It's all about you.
Yedi driver'ı, driver yedi.
Headshot'ı var bu adam.
Bizim o evde işimiz yok.
Arabada gidiyor. Sakin sakin.
Gel gel, evde durdu.
Lance, Scarface. Yavaş, farklı oğazlardan bahsediyoruz.
Arabam var direkt gidiyorum.
Çılgınlar gibi. Yeah.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Bak şuraya adam atladı.
Watch out!
Alo.
Marked a location.
Bize
Burada
Watch out!
atladı.
adam var.
Ben arabaya bindim, kaçtım direkt.
Civan sana kaç kaç. Biz benzinlikteyiz. Şey nerede?
Buggy de varmış lan arkada.
Adam, evet,
Ha.
M4 buldu adam.
adamlar sık. Tam kaç sen?
Vuramaz tamam.
Biz önlerini tutabilir miyiz? Bir kişiyi al götür.
Ben
Şuraya buggy'ye
Watch out!
Buggy
şey alıyorum, buggy
bıraksana.
değil ya, 4 kişilik araba.
alıyorum. Buggy alıyorum ben, buggy alıyorum. Devam et.
Tamam alın bizi gelin.
Neo gel.
Beni de al. O neydi lan? Alo.
Hile açtım.
Bas.
Allah.
Ne oldu lan? Ne yaptın yine?
Hile açtım.
Bak buggy var, o buggy'yi de alayım.
Abi bizi çıkar buradan, çıkar bizi, kovalamasın adam. Lan sür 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 sür. Bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Hangimiz düşmedik?
Oğlum bak, tekrar söylüyorum.
Çocuklara küfür ediyordu neredeyse.
Bizim Türk insanında tebrik etme diye bir şey yok. Her zaman başkası daha iyidir. Fanboyluk kanka, bu fanboyluk işte. Hani Cihangir girmedi ya. Biz de ben de geçmişim orada, tamam mı? Dalgaya gırgırına vuruyorum. Lan biliyoruz adamlar üstüne oynadılar, ondan çıktı gittiler. Millet arası satayım Cihan'a sallıyor sanıyor. Ya arkadaş, anasını satayım, adam orada benle 1v4 attık diye bize laf ederken ben sesimi çıkarmıyorum, bir şey demiyorum. Ben onunla billur geçerken başkası bir şey diyor. Ben bunu anlamıyorum işte. Lan ben de dalga geçiyorum. Demek ki biz bir şey var aramızda, anlaşabiliyoruz onunla. Beraber şakalaşabiliyoruz. İşte oğlum, insanların gerçek bir arkadaşı yok ya. Şakalaşabildikleri. Onlar bilmiyor böyle şeyleri. Yazık, acıyorum. Cidden acıyorum. Turnuvadayız ya. Maytes Maytes.
Paylaştım.
Bedu yandı mı?
Hayır.
Öküz. Hala uyuyor.
Kimi mi alıyorsun?
Sağda rotasyon şu tepeye doğru gidiyor.
Watch out!
Tamam, geliyorum.
Ben soldan gittim.
Buggy arkasında adam vardı.
Drive-by var ona bu arada.
Gel benimle, ben ne ya? Kim bu yanımdaki ne o?
Aa, bana araç geldi. Rotasyon geliyor arkanızdan.
Ciddi mi?
Arkanızdan rotasyon geliyor.
Durayım mı? Durayım mı? Durayım mı?
Sağa doğru gitti. Shelter'a doğru gidiyor. Sağdan sağdan. Geliyor, arkanızdan geliyor.
Rotasyonu bozmayın kanka.
Arkanızdan geliyor. Kovalıyorum.
Bozma rotayı bozma.
Oğaz geliyor. 4 kişi herhalde.
Abi sen çok geridesin
Çek bize doğru.
Size doğru geliyor zaten.
ya. Sen çok geridesin.
Solumda solumda önümde bak, haritadan bana bak.
Aa gördüm, bunlar tutarız ne o?
Tamam tutun.
Sağlı. Gel.
Gördüm onu ben.
Doğru.
Vurdum biraz. Kesin onları.
Watch out!
Gördüm o Oğuz'u.
Önümde önümde önümde, burada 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 burada. Biri nak. Yedi driver'ı, driver yeri.
Headshot'ı var Boğaz'ın.
Gazi'ye destek.
Kilimi çektim. Kilimi çektim. Deli gidiyor Oğaz.
Headshot'ı var Boğaz'ın lan.
Gazi'ye destek.
Gel Oğuz'u oynayalım gel.
Ben gitti Oğaz, Oğaz gitti. Sakin sakin.
Gel gel, evde durdu.
Lance, Scarface. Yavaş, farklı Oğazlardan bahsediyoruz.
Yo yo, aynı Oğuz abi, evde durdu. Benimle oynayan var mı?
Ananı satayım.
Önümde Toros.
Var mı daha?
Önümde Toros.
Memo bize çık Memo.
Toros. Memo tamam sakin oyna Memo.
Tamam. Tamam kaldım burada.
Sakin olayım.
Üstü açık arabanın zararları 3 eşat yedin. Lobi. Benim vurduğum takımla aynı takım mı sizinki?
Evet evet.
Abi benden bir güzel drive koktu kardeşim. Lazerle bir de.
Ay götüm. Al böyle bir arkayı tutun ilk önce.
Bakıyorum buralar boş. Aa, dolu dolu dolu, burada iki araç var. Dolu mu? Solum dolu.
Az öncekiler, az öncekiler, az öncekiler.
Var.
Dikkatli ol. Az önceki çocuklar.
Aynen aynen, eksik takım.
Eksik takım iki kişi.
Evet evet eksik.
Kardeşim adamlar bir yerden vurdu bilmiyorum ama.
Benim üstümde de var. Biri pusuyor. Pusuyor, dağılmışlar.
Tamam.
Aynen iki kişi sadece. Biri bana geliyor. Lance. Yo bunlar kalabalık.
Geliyorum sana.
3 olabilir bunlar. Dikkat et.
Nak.
Tamam gel bana.
Geleyim mi sana?
Gel gel gel. Safe'im. Diğerleri evde. Biri altınızda olması lazım.
Geniş.
Altınızda vardı adam sizin. Dikkat edin. Onu mu vurdunuz?
Gördüm adamı. Ay takıldım burada.
Altınızda yanınızda adam vardı. Sakin. Oyna direkt kanka sen.
Ben çektim. İki evde.
Bir mi kaldı?
İki.
Tamam eve oynuyorum, baksana.
Atlayacaklar. Büyük ihtimalle patlayacaklar. Atladı oyna. Son bir.
Evde.
Lan lan lan.
Görmüyorum ha, evi görmüyorum.
Oğlum Scar'ı nasıl öldürttünüz?
Gerçekten bir şey demiyorum ya. Gözünüzün önünde bitiriyor ya. Bir şey demiyorum.
Kanka sen nasıl içeri girdin?
Ha, yanındaki adam ne o kanka? Trade'ini onun alması lazım ya.
Yok oğlum ben giremedim ki.
Abi kapıdan nasıl içeri giremiyorsun? Gözünü seveyim ya.
Vallahi buradan geldim.
Watch out!
Tek adam zaten. Girsen o düşse sen aynen.
Tek adam girsenize direkt, neyi bekliyorsunuz?
Ben tek mi çift mi bilmiyordum kardeşim.
Giremedik oğlum giremedik, anlamıyorum bunu.
Ben ayarları değiştirdim ya, biraz sıkıntı ya. Biraz alışmam lazım bunlara.
Ayıp değil mi lan Scarface'i öldürtüyorsunuz?
İçeride oldu mu dışarıda oldu.
Çok kötü oyuncusun ya.
Alt şey dolu.
Bot. Bot ne?
Furi.
O yüzden mermi atamadı adam. Alan bizde.
Gel gel, altındaki şey boş.
Tamam bekleyin biraz. Nereye gidiyorsunuz?
Gel. Şura boş, şura boş.
Ha, önüne oynuyor, önüne oynuyor.
Watch out!
Oyna oyna oyna. Al orayı.
Boş bura gel. Bir altındaki dolu buranın.
Burayı al yeter.
İçeri giriyorum.
Alttan rot mu geliyor? Araba yanıyormuş bak yanıyormuş. Aşağı dolu.
Watch out!
Sağ mantara geçeyim mi ben?
İstediğini yap abi. Ölme yeter. Alt dolu, haberin olsun.
Şuna bir yakıt basayım. Ya buradan da kill alamazsın ki. Neyse.
Yapacak bir şey yok ya. Alan alt. 3 kişi kaldık ya.
Tepe hakimiyeti daha güzeldi de.
Alan ortası tutalım. Şuraya dikkat edin bak şuraya.
Watch out!
Sizin geldi.
Bu şey araç gidiyor.
Marked a location.
Nerede?
Şuradan.
Watch out!
Patlayacak.
Bekle abi.
Bizim o evle işimiz yok abi orada.
Şura.
Watch out!
Geldi ki abi. Abi çok açıksın ha. Ali abi.
Bir eksik geldi herhalde. İki gelmiş lan tamam. Alan dışı burası.
Adam açık. Mantar açık.
Watch out!
Burası alan dışı. Düşme kafaya.
Bekleme direkt sana gelir.
Tamam kanka, sakinsin. Alt taş alan dışı lan.
Ananı satayım mantardan yedim. Safe'im safe'im. Bu taraftan alsana beni. Mantar vurdu beni, sıkıntı yok.
Lan çarpmamış şey. Bize alt kafa atmak zorunda. Şu alt ev kafa atmak zorunda.
Aynen sol altımız da var, dikkatli olun.
Alt ev mantar. Adam açık adam açık.
Ne o mantar çıktı ne o?
Sağda açık adam var.
Orada şey var.
Vursanız onu.
Nako.
Çok vurdum.
O bir can.
Sağına dikkat et, sağından yiyecek. Sağından yiyecek. Lan sen sağından yiyecek. Mantar yiyeceğim, mantar yiyeceğim.
Ne o?
Çok vurdum ya.
Ne yaptın?
Çok vurdum oğlum.
Arabanın eğimini tut. Arabayı eğimi tut.
Watch out!
Çıkacak çıktı. Çıkacak lan o. O arabayı
Geliyor mu?
Tepe vurur.
baydın. Helal.
Çıktı araba.
Çıktı.
Yok.
Sağdan buggy geliyor, üstten buggy geliyor.
Helal.
Evet.
Araba da gidiyor. Düştü bir.
Başka? Araba çeksenize. Araba içeri çekin arabayı.
Tamam bura alan. Önümüz alan.
Arabayı çek arabayı. Ali abi arabayı çeksene.
Alanı gene size attı.
Tamam alacağım alacağım.
Araca gerek kalmadı. Araca gerek kalmadı.
Şurada bir yerde.
Ben alt lova oynadım.
Tamam altta yanında adam mı var senin?
Önümde sis var.
Yok.
Mermi var mı sizde?
40'a 40.
Beni bombaladı lan biri. Bana biriniz oynasana, benim görüşüm çok iyi.
Kanka
Gazi ikiniz oynasanıza, ben soldan bir bak.
Memo alan Neon'un önü gerek yok.
bak işaretim.
Tamam ne yok, ben ileri çekmek amaçlı.
Tut adamları sadece. Linkleme sen de bırak. Tutun burayı.
Headshot yedi.
Nereye yedi?
Sol daha.
Bak gördün.
Benim
Sol yakında, sol yakında, solda koşuyor yakın. Kanka yakınında.
Ben görmüyorum.
Canaz lanse düşme sakın.
Kestiler.
önüm alana. Ben çok iyi yerdeyim.
Düşmem düşmem.
Ağaç alan.
Düşmem sakin.
Memo görürse birazdan parçalayacak seni.
Drop'a geldi. Lanet olsun, drop'a geldi adam.
10 saniye. Memo drop'u görüyor musun?
Görmüyorum görmüyorum.
Nak değil mi? Ananı. Kestim. Drop arkası çok vurdum.
Bana
Lan geldi.
Bana oynamanız lazım ha bu
neyse drop arkasına deneyecek.
Memo sol üst, Memo en sol üst.
arada.
Görmüyor. Kafayı yiyeceğim.
La görmüyorum, sende sis mi yok? Bende sisler var. Sisledi mi kendine?
Bende de var.
O bir sis at kendine.
Araçları önümüze çeksenize.
Abi sis atmamışsın ki.
Çekil çekil.
Onlar fight'ta.
Bir düştü.
Hele. İki kaldı. Bir kaldı
Ağaç
Alan dışı.
bir.
arkası.
Bir kaldı.
Şura.
Oyna bak oyna.
7-1.
Selamünaleyküm birader. Devriliyordum lan. Hadi bin geldi, bin geldi.
Lan lan. Oyun sonu patlayacağız amına.
Patlamayız lan, korkma o kadar, patlamıyor insan. Hassasiyet iyi ama çok hızlı. <laughs> Kontrol edemiyorum bazen. Bir anda alışmışım, döndürüyorum. Çok hızlı döndürüyorum.